Hiç yerin sallandığını hissettiniz mi? Bu sallanma bir deprem olabilir. Deprem, dünyanın yüzeyinin aniden hareket etmesidir. Tıpkı yerin dans etmesi gibi. Depremler küçük olabilir veya çok büyük ve güçlü olabilir. Çoğu deprem fay hatları boyunca olur. Fay hatları, gezegenimizin dış tabakası olan yer kabuğundaki çatlaklar gibidir. Bazen yer kabuğunu oluşturan dev yapboz parçaları gibi olan dünyanın levhaları, bu fay hatları boyunca hareket eder ve birbirlerine çarpar. Bu olduğunda enerji açığa çıkar ve yerin sallanmasına neden olur. Depremler, binaların sallanmasına, zeminin çatlamasına ve hatta tsunami adı verilen dev dalgaların oluşmasına neden olabilir. Depremler korkutucu olsa da, ne olduklarını ve nasıl olduklarını anlamak güvende kalmamıza yardımcı olabilir. Yer kabuğu tek parça bir katı değildir. Tektonik levhalar adı verilen bu dev parçalardan oluşur. Bunları, dünyanın yüzeyini oluşturmak için bir araya gelen yapboz parçaları gibi düşünün. Bu levhalar sürekli hareket halindedir. Ancak endişelenmeyin, çok yavaş hareket ederler. Bir salyangozdan çok daha yavaş. Bu levhalar hareket ettikçe birbirlerine çarpabilir, birbirlerine sürtebilir veya hatta birbirlerinden uzaklaşabilirler. Fay hatları bu levhaların kenarlarında bulunur. Çoğu deprem bu fay hatlarında meydana gelir. Levhaların nasıl hareket ettiğine bağlı olarak farklı fay türleri vardır. Levhalar birbirlerine doğru itildiğinde buna yakınsak fay denir. Ayrıldıklarında buna ıraksak fay denir. Ve yatay olarak birbirlerinin yanından kaydıklarında buna dönüşüm fayı denir. Tüm bu hareket ve çarpışma çok fazla basınç ve enerji oluşturur. Bu basınç çok fazla olduğunda sismik dalgalar şeklinde salınır. Bu dalgalar dünyadan geçer ve yerin sallanmasına neden olur. Bu da deprem olarak hissettiğimiz şeydir. Bilim insanları, depremleri ölçmek için sismograf adı verilen özel aletler kullanırlar. Sismograflar, sismik dalgaların neden olduğu titreşimleri algılar ve bunları bir sismogramda kaydeder. Bir depremin büyüklüğü, genellikle büyüklük ölçeği olarak kısaltılan moment büyüklük ölçeği kullanılarak ölçülür. Büyüklük ölçeği logaritmiktir. Yani ölçekteki her tam sayı artışı, sismik dalgaların genliğinde 10 kat artışı temsil eder. Yani 6 büyüklüğündeki bir deprem, 5 büyüklüğündeki bir depremden 10 kat daha güçlüdür. Depremlerin etkileri de değişebilir. Bir depremin şiddeti, yani sarsıntının belirli bir yerde ne kadar güçlü hissedildiği, depremin derinliği, merkez üssünden, depremin kaynağının hemen üzerindeki dünya yüzeyindeki nokta, uzaklık ve yerel jeoloji gibi faktörlerden etkilenebilir. Depremler zar zor fark edilen hafif titremelerden, yaygın hasara ve hatta tsunamilere neden olabilen şiddetli sarsıntılara kadar çok çeşitli etkilere neden olabilir.
Depremler her zaman, her yerde olabilir. Bu yüzden güvende kalmayı bilmek önemlidir. Kendinizi bir depremde bulursanız, çök, kapan ve tutunu hatırlayın. Ellerinizin ve dizlerinizin üzerine çökün. Mümkünse sağlam bir masa veya sıranın altına girin ve sallanma durana kadar tutunun. Dışarıdaysanız binalardan, elektrik hatlarından ve ağaçlardan uzaklaşın. Araba kullanıyorsanız yolun kenarına çekin ve durun. Ayrıca deprem veya başka bir acil durumda su, yiyecek, el feneri ve ilk yardım çantası gibi temel malzemeleri içeren bir acil durum kiti hazırlamak da iyi bir fikirdir. Unutmayın, depremler gezegenimizin doğal bir parçasıdır. Onları anlayarak ve hazırlıklı olmak için adımlar atarak kendimizi ve topluluklarımızı güvende tutabiliriz. Meraklı kalın.